We don't wanna go home. We don't wanna go home.
Arkadaşlar, Kuzenlerle Minecraft kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün arkadaşlar size Minecraft Pocket Edition'da tuzak nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen ülkemize girelim. Şimdi arkadaşlar ben bir yer kazacağım. Siz büyük de kazabilirsiniz. Ben çok büyük yapmayacağım. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Burayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama altından 5 blok kazacaksınız. Bu 1, 2, 3, 4, sonra 5. Şimdi buraları kazacağız. Böyle çabuk kazabilsek. Arkadaşlar artık videolarıma intro koymaya başladım. İnşallah beğenirsiniz o intromu da. Yeni introlar da yapabilirim. Şimdilik bunu koyacağım. Yakında yeni introlar da gelecek. Siz yeter ki abone olun ve videolara like atın. Siz videolara like atın ve kanala abone olun. Ben sizin için her şeyi yaparım. Arkadaşlar benim vlog kanalım da var, adı Yiğit Arman. Ama ona çok video atmıyorum. Ona da abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar ben ara sıra YouNow'da da canlı yayın yapıyorum. Yaptığımda Face'ime koyarım. Beni Face'ten eklemek isteyen arkadaşlar da ekleyebilir. Hep ne diyeceğimi şaşırdım birden. Neyse. Laf uzatmadan hemen yapalım. Şimdi buraya lav koyuyoruz. Lavın dümdüz olması lazım arkadaşlar.
Tamam, oldu galiba. Şimdi örümcek ağı. Şuradaydı örümcek ağı. Sonra bunlardan dizeceğiz buraya. Arkadaşlar ben artık elimden geldiğince her gün 2 tane 3 tane video atacağım sizin için. Sizin için elimden gelen her şeyi yapacağım. Şimdi boş kalan yerler neresi? Burası. Orası. Tamam galiba. Şu an hepsi tamam, evet. Sonra bir boşluk bırakıp üstüne TNT dizeceğiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya çimenli toprak koyun. Sonra buraya redstone döşeyeceğiz. Kızıltaş. Toprağı bulabilsem. Tamam. Şimdi şunları koyalım da unutmayalım. Burada var galiba. Tamam. Şimdi koyalım. Sonra üstüne tekrar toprakları dizelim. Toprakla kapatalım üstüne. Arkadaşlar bunu pek anlayacaklarını sanmıyorum. Tam geçerken bom patlayacak.
Görmüş olduğunuz gibi hazır sayılır. Şimdi bunlardan bir tane alalım. Tahta basınç plakası. Buraya koyalım. Buradan geçerken arkadaşımız görmüş olduğunuz gibi iş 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 iş. Olur da bu kadar da olmaz be. Arkadaşlar neyse, bu videoyu da burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.